Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball'la babamla oyunculuk yapacağız. Hadi o zaman videomuz başlasın.
Baba,
Çünkü babamla ilk defa yapacağız bu videoyu.
baba, yapacak diyor dedi babaya.
Bu arada buradan Sivil Aktaş öğretmenime selam olsun.
Yaba otu, yaba, yaba otu.
Ay süredeydi değil mi? Unutmuşum yine. Arkadaşlar birinci bölümden başlıyoruz.
Ne oluyor şu an Öykü?
Dünya yuvarlaktı kale oldu. Şimdi biz de dünyayı kurtaracağız her bölümü bitirerek. Aynı mağaralara kadar.
Anlat böyle bölümleri de arkadaşlar da duysun bunları.
İkinci bölüm altın arkadaşlar.
Bravo.
Amazon'dan şimdi beğen ve kaydet, daha sonra satın al. Uygulamayı hemen indir.
Şimdi bu da altın.
Çok iyi.
Şimdi babam da sıra arkadaşlar.
Size baba ayıcı. Size hadi yere yapacağım. Size baba, baba yere dedi. Hadi bak yere.
Zıpla baba hemen.
Çok bakayım.
Baba orada zaman kaybetme. Zıpla.
Evet, bu bölümü de geçtik.
Ben de sıra.
Sıra Öykü'de.
Bu bölüm en zoru ya. Ama ben bunu bir kere yapmıştım.
Bye bye baba.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Red Ball'u süreli oynuyoruz. Babam o yüzden hemen oynamaya çalışıyoruz da bu neden buraya gitti acaba? Süre kaybettim. O gitsin öyle, biz de hemen gidelim şuraya. Olmadı yine. Süre kaybediyorum ama. Dur bunu böyle yollayayım buradan. Ben de hemen şöyle ittireyim bunu. Ama olmaz ki, olmaz ki. Abicim ama olmaz ya.
Sabır. Oradan gitsin. Ben de hemen şuradan atlayayım. Durun. Unutmuşuz ya Red Ball'u. Normalde arkadaşlar biz babamla prosuyduk da. Şu anda tek prosu gibi oynamıyoruz. Buradan gitsin. Arkadaşlar bu arada biz e, tele, televizyona bakarak oynuyoruz. Ama olmaz ki ya. Vallahi olmaz. Ama olmaz abicim.
Ver bir kere de ben deneyeyim.
Lütfen. Arkadaşlar bu arada babam ilk defa oynuyor süreli. Aslında o yokken ben çok bölüm süreli geçmiştim de babam bilmediği için şu anda süre kaybediyor.
<laughs> Öğreniyorum ama bekle.
Evet babam öğreniyor da baba. Baba.
Zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum?
Baba. Böyle baba işte.
Anladım. Şimdi yeniden başlasam olur herhalde, değil mi?
Evet.
Şimdi hallediyorum ama.
Baba neden gidiyorsun oradan?
Kızım bu bu telefonun zıpl zıplamasında bir problem var sanki.
Allah aşkına. Ver bana babam.
Sen geç, sen güzel geçiyorsun.
Süre bitti zaten. Geriye alayım. Bu arabayı hemen buradan hıp hızlı götürüyorum. Ben de hemen buraya atlıyorum. Unutmuş muyuz acaba oyunu ya? Vallahi süre kaldı. Götür. Yapamadım.
Çok yaklaşmıştım bu sefer.
Arkadaşlar çok yaklaşmıştım gerçekten de ama olmadı. Neyse bir daha oynayayım.
Zıpla öbür tarafa şimdi geç.
Baba bak sen de böyle yapacaksın.
Evet, ben orada yanlış yapıyorum.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Şu kayayı bir ittireceğiz. İt.
Tamam geri gel, geri gel. Bırak o gider. Çok güzel, hızlı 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 hızlı. Son sürat. Tamam hemen hemen. Sakin.
Ama burada vakit kaybediyorum.
Sakin ol, bitmemişti daha süren.
Bitti ama.
Bitme aslında yapıyordun biliyor musun? Pes ettin erken. Yoksa yapıyordun.
Hadi. Hadi böyle yapabilirsin.
Tamam git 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 şimdi. Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Hmm.
Çok güzel.
Hello.
Çok güzel gidiyorsun. Tamam onu ittir. Bence geri gel şimdi, geri gel. Tamam bas git.
Ah baba bak ama bu geçmiyor ki, bununla uğraş.
Tamam işte geçtir şimdi bak. Hızlı ol şimdi. Sakin ol. Evet bravo.
Bravo, bitti.
Bravo geçtin.
Baba,
Bravo Çınar, ablan geçti bölümü.
baba, baba, baba.
Tamam denemiş oluruz.
Ya ben de boğuldum bir yola kareleri.
Ver bir kere de ben deniyorum şimdi.
Tamam. Baba zıpla. Baba bak sen taşın üstüne atlayacaksın. Karenin üstüne değil baba. Bırak kare bu olsun.
Çok, çok yaklaştım.
Baba.
Dur hallediyorum şimdi.
Çok ileriye gittin ama.
Evet.
Baba.
Kızım bunun tuşu garip. Tamam başladım.
Arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Sonuncu bölüm bu.
Araba çok çabuk, araba çok çabuk.
Sen git öyle.
Araba, araba gidiyor. Anne, ece, ece, araba gidiyor. Ece, araba gidiyor. Ece, çabuk, basıyor,
Bravo geçtin.
Altın.
araba.
Arkadaşlar geri kalanını da sonraki videoda kalı yapacağız. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Abone olursanız, like atarsanız bu seviyenin devamı gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda hoşçakalın.
Çabuk.